Merhabalar, ben Operatör Doktor Kemal GÜNDOĞDU. Özel Optimed International Çorlu Hastanesi'nde genel cerrahi doktor olarak çalışmaktayım. Meme kanseri, memenin süt kanallarından kaynaklanan kötü huylu bir tümördür. Kısaca özetleyecek olursak. Ve bunun çeşitli türleri vardır. Ve bu kanser eğer iyi huylu veya kötü huylu olarak tanımlamak gerekirse kesinlikle kötü huyludur ve yayılmaya meyillidir. Çeşitli belirtilerle ortaya çıkmaktadır. Bunlardan en fazla ağrı ve memede kitle ile elimize gelmektedir bu tip kitleler. O yüzden de kadınların, özellikle 40 yaş sonrasındaki kadınların memelerindeki kitlelerden dolayı mutlaka uzman doktora gelmelerini tavsiye etmekteyiz. Şöyle, meme kanserinde bir yaş ortalaması 50 yaşından sonra dünyada artmaktadır sıklığı. Memede ortalama 55 yaşında kanserle karşılaşmaktayız. Yani bir ortalama yaş vermek gerekirse. Fakat maalesef ülkemizde bu yaş 51 yaşa kadar düşmüş durumda. Şu an Sağlık Bakanlığı'nın son verilerine göre 51 yaş Türkiye'de meme kanseri için ortalama bir yaş. Evet, meme kanserinde öncelikle şunu söyleyelim. Ergenlik sonrası, özellikle 20 yaşından sonrasında her kadının kendi muayenesini yapmasını istiyoruz. Eğer kendi muayenesinde yanılan, kafası karışan, hangi tarz kitlelerin ne kadar tehlikeli olduğuna karar veremeyen hastalar illaki olacaktır. O tarzda hastalarla karşılaştığımızda 40 yaşını beklemeden mutlaka 20'li yaşlarından itibaren hastaların mutlaka bize gelmesini istiyoruz. Evet, bunlar her kanser çeşidinde, her organ kanserinde olduğu gibi meme kanserinde de çok önemli. Özellikle genetik faktörler, BRCA ve PTEN mutasyonlarıyla, gen mutasyonlarıyla bu sıklık daha da fazla artmakta. Yapılan araştırmalarda meme kanserinin %5'inin sadece gen mutasyonu kaynaklı olduğu belirtilmiş. Fakat bunun yanında ailesel kuvvetli öyküler olduğu zaman özellikle hastanın kansere yakalanma ihtimalinin daha fazla arttığını görüyoruz. Çevresel faktörlerden de özellikle günümüz hayatının getirdiği negatifliklerden olarak mesela beslenme şartlarının kötüleşmesi, daha çok hazır gıdaya yönelme, daha fazla yağlı yeme, obezite, sedanter hayat dediğimiz çok fazla spor yapmadan düşük aktiviteli hayat, kirlilik, hava kirliliği gibi faktörler de çok önemli ve özellikle stres. Yani günümüz hayatımız, özellikle kadınların da iş hayatına daha fazla katılmasıyla beraber stres faktörü biraz daha ön planda rol almaktadır. Ve de özellikle meme kanserine özel bir risk faktörü daha var. O da evlenmemiş veya çocuk yapmamış olmak diyebiliriz. Yani vücudun kadınlarda özellikle östrojene daha fazla maruz kaldığından dolayı meme kanseri çocuk yapmamış veya erken adet görmeye başlamış, geç adet görmeyi bırakmış kadınlarda biraz daha fazla görüyoruz.
Evet, cerrahi yöntem olarak üçe ayırabiliriz. Birincisi herkesin bildiği memeyi komple tamamen alma yöntemi, mastektomi yöntemi. İkincisi memeyi koruduğumuz, kısmen koruduğumuz meme koruyucu cerrahi dediğimiz bir yöntem ki en çok bunu tercih etmekteyiz günümüzde. Üçüncüsü de cilt koruyucu dediğimiz, yani cildi tamamen sağlam bıraktığımız ve de memenin içini komple boşalttıktan sonra tabiri caizse doldurduğumuz plastik rekonstrüktif cerrahi yardımıyla memeyi tekrar baştan yaptığımız cerrahi çeşidi olarak üçe ayırabiliriz. Ne zaman ve nasıl uygulanır? Şöyle, meme koruyucu cerrahi daha çok memenin türüne, daha doğrusu memenin büyüklüğüne bağlı, kanserin türüne bağlı olarak farklılık göstermektedir. Özellikle meme alındıktan sonra, daha doğrusu tümör alındıktan sonra kalan meme dokusunun yeterli olduğu durumlarda tercih edilebilir. Ama eğer tümör boyutu çok büyükse ve de alındıktan sonra, tümör alındıktan sonra kalan doku hastayı veya doktoru tatmin etmeyecekse o zaman mastektomi yöntemi, yani tamamen alınması yöntemi uygulanmaktadır. Ayrıca cilt koruyucu cerrahi dediğimiz plastik cerrahisinin, plastik ve rekonstrüktif cerrahinin katıldığı yöntemde ise daha çok hani genetik olarak da kanserle karşılaşmış, aile öyküsü sağlam olan, kuvvetli olan ve de iki memesinde beraber kanser bulunan işte olgularda çok yapmaktayız, yapılmaktadır. Ayrıca buna plastik ve rekonstrüktif cerrahi de dahil olmaktadır bu işleme. Bunda ise cilt tamamen korunarak sadece içindeki kanserli doku ve de tüm meme dokusu alınmaktadır. Evet, kesinlikle bence bu söyleşinin en önemli noktası burası olabilir. Yapılan araştırmalarda tüm kadınların 8 kadından bir tanesinin ömürlerinin bir döneminde meme kanserine yakalanacaklarını göstermektedir. Hani 8 kadında bir oluşu da bunun gerçekten sık olduğunu göstermekte. Bu yüzden de özellikle meme kanserinde erken teşhisin çok büyük önemi var. Erken teşhis edilen olgularda diğer organ kanserleri gibi kötü sonuçlardan ziyade daha uzun sağ kalım ve de daha konforlu bir ömür biz görebilmekteyiz. O yüzden zaten prosedürler gereği gerek Sağlık Bakanlığı'nın gerek Dünya Sağlık Örgütü'nün de tavsiyeleri çerçevesinde 40 yaşından sonra her hastaya senelik muayene, genel cerrahi muayenesi ve de peşinden de mamografi veya ultrason dediğimiz hani klasik tarama yöntemlerini tavsiye etmekteyiz. Evet, biliyorsunuz kadınlar bizim için çok değerli, bir toplumun en önemli yapı taşı kadınlar diyebiliriz ve de kadınların sağlıklı yaşaması bizim için çok önemli. Erken teşhis edildiğinde bu kadar yüz güldürücü olan bir kanserden dolayı, geç teşhisten dolayı bir kadını kaybetmek veya kısa ömürden dolayı kaybetmek herkes için, özellikle doktorlar için çok üzücü olmaktadır. O yüzden biz her kadına Her ay kendi memelerini muayene etmelerini ve de bu muayene sonrasında ellerine gelen fark ettikleri sertlik, asimetri, şekil bozukluğu, meme başı akıntısı, kabuklanma, kızarıklaşma, bir memenin diğerine göre daha fazla büyümesi gibi durumlarda fark ettikleri herhangi bir değişiklikte kısacası bize başvurmalarını öneriyoruz.